Bizler sosyalistleriz. Bizler yurtseverleriz. Bizler bu ülkenin bağımsızlığını isteyen devrimcileriz. Ve bir devrimcinin ülkesinin bağımsızlığı için savaşmış, mücadele etmiş ve kazanmış bir devrimcinin Chavez'in anısına burada bulunuyoruz. Hepimiz and içelim. Hepimiz söz verelim. Bir Chavez gider, bin devrimci gelir.
Chavez'e sözümüz devrim olacak. Chavez'e sözümüz devrim olacak. Yaşasın devrim ve sosyalizm. Yaşasın devrim ve sosyalizm.
Yankee'den hesabı biz soracağız.
Yankee'den hesabı biz soracağız. Yankee'den hesabı biz soracağız.
Yıllardır mücadelelerle şekillenmiş, ismi bile mücadelelerin sonucu olan Devrim Stadyumuna Chavez çok yakıştı arkadaşlar. O zaman bir daha söyleyelim. Chavez'e de devrim yakışır. Yoldaş Chavez aramızda. Yoldaş Chavez bizimle. Chavez'e sözümüz devrim olacak. Şimdi arkadaşlar etkinliğimiz burada bitiyor. Ama çalışmalarımız tabii ki asla sonlanmıyor.
El pueblo unido jamás será vencido. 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 De pie cantar que vamos a triunfar. Avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así verás tu canto y tu bandera florecer la luz de un rojo amanecer. Anuncia ya.